Olimpiyatların tarihi milattan önce yedi yüze kadar dayanır. Fakat bu antik olimpiyatlar ancak milattan sonra üç yüze kadar devam edebilmiştir. Modern olimpiyat tarihi ise bin sekiz yüz doksan altı yılına kadar gider. Olimpiyatlar birçok ülkenin katılımıyla türlü spor müsabakasının düzenlendiği uluslararası bir şölendir. Geleneksel ateşin tutuşturulmasıyla başlar ve sporcular kıyasıya mücadele ederler. Olimpiyatlarda hangi branşların yer alacağı ise tartışmalı bir konudur. Konu tartışmalı olunca bir dönem olimpiyatlarda yarışılmış, sonra bir daha yüzü görünmemiş spor türleri de karşımıza çıkar. Şimdi bu garip sporlara bakalım. bir. Güvercin vurma. Sporcular ellerindeki silahla belirli bir mesafeden salınan güvercinleri vurmaya çalışıyorlardı. Bu acımasız branş olimpiyatlarda kendine sadece bir sene yer bulabildi ve bin dokuz yüz senesinde madalyayı evine götüren ülke Belçika oldu. iki. Posta arabası yarışı. Güvercinlerin vurulduğu yıl bin dokuz yüz yılında düzenlenen olimpiyatlarda bir tuhaf yarış daha vardı. Bu sefer atlar, arabalar ve sürücüler işin içindeydi. Bu tuhaf yarışı dönemin rallisini güvercinleri vuranlar kazanmıştı. Yani Belçika. üç. Tek elle ağırlık kaldırma. Modern olimpiyatların düzenlendiği ilk yıl bin dokuz yüz seksen altıda insanların güç gösterisi yapması da istenmişti. Çünkü güç, güçsüz insanların, güçlü olmak isteyen insanların ilgi odağıydı. Bir nevi üst insan olmanın sonucuydu ve tek elle ağırlık kaldırmak da bir olimpiyat sporu olarak olimpiyatlarda yer almıştı. Altın madalyayı ise Birleşik Krallık evine götürmüştü. dört. İpe tırmanma. Bu branş on metrelik bir ipe hızlıca tırmanan sporcular için birebirdi. İlk olimpiyatlarda mevcuttu ve Yunanistan ilk madalyayı evine götürmüş, ardından bin dokuz yüz dört yılında madalya Amerika'nın olmuş, sonrasında bin dokuz yüz altı yılında Osmanlı Devleti adına yarışan Yorgo Aliprantis on metre ipe on bir nokta dört saniyede tırmanarak dünya rekorunu kırmıştır. Bu rekor sonrasında ipe tırmanma bin dokuz yüz yirmi dört yılına kadar olimpiyatlara sokulmamış, ardından tekrar kaldırılıp son bir kez bin dokuz yüz otuz ikide oynanmıştır. Son madalyayı ise Amerika almıştır. beş. Halat çekme.
Türk halkı olarak pikniklerde, okul etkinliklerinde ve türlü etkinliklerde oynamayı sevdiğimiz halat çekme oyununu olimpiyatlarda izlemiş nesiller de vardı. Bu oyun karşılıklı takımlar ve kişisel olarak oynanıyordu. İlk olimpiyatlarda yer alamamış olsa da bin dokuz yüzden bin dokuz yüz yirmiye kadar düzenli olarak olimpiyatlarda yer almış. İlk madalyayı İsveç, Danimarka ortak alırken son madalya ise Birleşik Krallığın olmuştur. altı. Sıcak hava balonu yarışı. Bu yarış ne kadar yükseğe çıkılacağına bağlı değil, ne kadar mesafe kat edileceğine bağlıydı ve Fransız takımı olimpiyatlarda sadece bin dokuz yüz yılında olmuş bu yarışta kırılması zor bir rekora imza atmıştı. Fransız takımı Paris'ten başladıkları yarışı ta Kiev'de sonlandırmışlardı. Olimpiyat Komitesi ise bu rekoru görmüş olacak ki daha da böyle bir yarışa kalkışmamış. Evet, olimpiyatlar hala sürüyor. Yeri geliyor siyah iktidar selamı veriliyor, yeri geliyor dünyanın en hızlı adamı kendini defalarca kanıtlıyor ve bu şekilde yüzyılların geleneği devam ettiriliyor. Videoda altı garip spor branşından bahsettik. Videoda haliyle burada bitti. Kanala abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.
zehn Komma zwei, Weltrekord! Wegen Rückenwind nicht anerkannt.